Selamlar gençler. Bugün sizlerle ICT 2022 Mentorship serisinin 5. konusuyla karşınızdayım. Bu konu tüm mentorship'in en önemli konu, en önemli videolarından bir tanesidir. Kesinlikle mentorship'i sıra sıra izleyin. Adeta bir merdiven gibi işleyerek çıkacağız konuları, işleyerek çıkıyoruz yukarı. Bu konu içerisinde de buna dair birçok nokta var. Ve bu da o merdivenin en önemli basamaklarından bir tanesi olan yüksek karlı setuplar oluşturmanın sırları videosudur. Tekrardan bu videodaki tüm maddeleri ve söylediğim şeyleri aşağıdaki açıklamada size bir Notion dosyası halinde, notlar halinde sunduğum için ekrana bir not olarak sunmuyorum bunları. Size anlatıyorum şu an. Bunun yanında aşağıdaki Notion dosyası gibi birçok dosyaya ulaşmak için de yine aşağıdaki linkteki ücretsiz Discord grubuna katılmayı unutmayın. Orada çok daha fazlasını sundum. 100'den fazla var bu şekilde. Konu anlatımı olarak. Şimdi konu anlatımına geçersek. Size madde madde bir şekilde ilerleyerek ve yorumlayarak anlatacağım mevzuyu. Ama tüm burada anlattıklarım bir trade planı geliştirme serisinin bir mikro parçası olarak karşınıza çıkacak. Ama ICT de bu trade planı geliştirme serisindeki her şeye aynı derecede önem vermiyor. Bunu da unutmayın. Burada bizim yaratmak istediğimiz zihniyette kolektif bir bütün oluyor. İşlenmiş bir düşünceyle ortaya çıkan kolektif bir bütün. Bu kolektif bütünü oluşturmak için de sizin buradaki tüm varlıkları zihninizde eşleştirmeniz gerekiyor. Tüm bu yapıyı bizim nerede inşa ettiğimiz, nerede alacak, nerede satacağımız, yoksa belirli bir süreç içerisinde kenarda mı kalacağımız veya bu süreç nedir? Dante'nin dediği gibi işlemler iki güzel, mükemmel işlemin arasında aslında trade psikolojisi bir aptal işlem yapmamaktır. İşte biz de o aptal işlemi yapmamak için kenarda kalacağımız süreç nedir? Ve bunlarla beraber deneyimin bize sunduklarıyla beraber ne zaman işlem yapılmayacağımızı bilmektir. Deneyim aslında bize ne zaman işlem yapmayacağımızı belirleyecek olan şeydir. İşte bu noktada <clears throat> bizim için çok tanımlı bir anlatıma ihtiyaç vardır. Ve bu çok tanımlı anlatım yoksa bizi duygusal ticarete yönlendirir. Bizi duygusal bir şekilde trade yapmaya iter. Bu da bizim o karlı kümemizi, bizi o karlı kümenin dışına iter. Karlı küme mevzusunda size anlatacağım tekrar. Şimdi madde madde size şunu söylemek istiyorum. Şöyle bir sıralama vardır. 1. Trade psikolojisinde. Sabır. 2.
Ticaret ortamının tanımlanması. Yani bizim trade yapacağımız paritenin belirlenmesi. Trade yapacağımız sektörün belirlenmesi. Emtia mı, indeks mi, FX mi, kripto mu, herhangi bir şey mi, metal mi? Bunları belirliyoruz. 3. Ticaret parametrelerinin belirlenmesi. Yani siz hangi şartta alacaksınız, hangi şartta satacaksınız, kenarda ne zaman kalacaksınız, ne zaman işlemsiz olacaksınız. Bunların tamamının belirlenmesi gerekiyor. 4. Yürütülebilir kriterler oluşturulması. Kesinlikle bu noktada da siz bir strateji oluşturmanız gerekiyor. Bu strateji içerisinde sizin belirli kriterlerinizin olması gerekiyor. Bu kriterlere sadık olmanız gerekiyor. İşte şu olursa şu durumda satılır, şu olursa şurada TP alınır, burada stop olunur. Bunlar tamamıyla net bir şekilde sizin işleme giriyor olmanız gerekiyor. 5. Neden böyle olması gerektiğini anlamak. Kendinize bazı bu kriterleri belirlediğiniz zaman bunları böyle soyut bir şekilde bırakmamanız gerekiyor zihninizde. Neden böyle olması gerektiğini zihninize sunmanız gerekiyor. Ya işte mesela şurası OB. Tamam da neden orası bir order block? Orası bize ne sunuyor? Oranın altında yatan hikayeyi anlamak gerekiyor. Order block'un bir hikaye olduğunu bilmek gerekiyor. O bölgenin bize hikayesini anlattığını bilmek gerekiyor. Ve son maddede gelecekteki referanslar için deneyim kazanmak. Yani bize gelecekte tekrar o yapı karşımıza çıktığı zaman deneyimli bir şekilde o yapıyı, o stratejinin yapısını karşılamamız için backtest yapmanız ve live testte de bunun deneyimini kazanmanız gerekiyor. Deneyim burada çok önemli. Tüm bu ticarette şöyle bir yapı var. Sürece odaklanmak. Süreç odaklı düşünme yoluyla geldiğini anlamak çok önemli bu noktada. Yoksa sizi duygusal bir trade'e iter bu yapı. Her zaman süreci düşüneceksiniz. Duygusal bir trade yaparsanız da kendi stratejinizin dahi trade sinyallerini, yani size verdiği işte şimdi şurada girmelisin veya sizin stratejinize uygun bir piyasa yapısı haline geldiği zaman piyasada vaktinden önce entry alarak veya buraya koşarak belki de stop olursunuz. Size anlattığım gibi mesela alınması gereken likiditelerden hemen önce fiyatın yaptığı yalandan minik bir düşüş, belki market yapısı kırılması low time frame'de tamamıyla sizin aslında stratejinize bağlı kalmadan erkenden oraya atlamanızı sağlayan yapılardır. Market Maker da bunu amaçlamaktadır. Bunu biliyorsunuz. Bu noktada da entry'ler şu anda bilmeniz gereken şeyler değil. Öncelikle süreç odaklı bir düşünce geliştirmeniz gerekiyor. Yani burada tam bir anlayışa ihtiyacınız var.
Bu noktada da mücadele eden insanlar, yani aslında o sürecin başında olan insanlar da daha duygusal yaklaşıyor. Yani yeni başlayanlar hemen entry almak, hemen ticarete başlamak, hemen en iyisi olmak, karlı olmak gibi şeyler istiyor. Ama bu setupların, yani bu market yapısının, bu stratejilerin, bu kümelerin size neyin tanımladığını henüz bilmiyorsanız, bu deneyimi görmezden geliyorsanız hata yapıyorsunuz. Yani hemen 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 şu olmalı, hemen böyle olmalı, hemen hemen hemen. Hayır, deneyim önemli burada. Stratejinizin çalışması için backtestiniz önemli. Piyasayı izlemeniz, ya bu mumların işleyişini, ilerleyişini, o paritedeki gidişatını öğrenmeniz, bilmeniz önemli. Profesyonel traderların acelesi yoktur. Sadece arkalarına yaslanırlar ve mantıklı bir senaryoyu beklerler. Bunu unutmayın. ICT'nin paylaşacağı bir trade'den önce verdiği tüm kararlar da bu deneyime sahip oluyor. Ve tüm bu işlenmiş düşünceleri kullanıyor. Bunu unutmayın. Size tekrar madde madde ilerlemeniz gereken şeylerden sunmam gerekirse 1. Burada anlattığım şeylere yönelik. Hedefinizi tamamlayın, tanımlayın. Bir hedefiniz olacak. 2. Bu hedef için planı geliştirin. 3. Aksiyon alın. Arkanıza yatıp beklemeyin ya da korkmayın. 4. Aldığınız aksiyona her zaman sadık kalın. Çünkü o aksiyonu aldığınız zaman beyniniz konfor alanından çıktığı için sizi geri döndürmek için her şeyi yapacak. Bunu unutmayın ve ona sadık kalın. 6. İşte tam bu noktada piyasalar için karlı, genel durum için ise başarılı duruma erişmiş oluyorsunuz. Bu başarılı durumda işte tam bu noktada oluyor. Şimdi bu yüksek karlı setuplara, yüksek karlı işlemlere girmek için de kendimize haftadan haftaya bazı perspektifler belirlememiz gerekiyor. Bu perspektifleri de 3'e ayırıyoruz bu noktada. Bunlar. Şimdi ilk olarak büyük resim olarak bakalım mevzuya. Büyük resim madde madde inceleyelim. Ardından orta vadeli olan bizim karşımızdaki çerçeve, ardından da kısa vadeli olan. Şimdi büyük resme bakalım. 1. Makro piyasa analizi. Yani enflasyonist piyasada mıyız yoksa deflasyonist piyasada mıyız? Bunlar çok önemli. Özellikle hisse senetleri ve emtialar üzerinde büyük etkisi vardır bu makro piyasa analizinin. 2. Faiz oranları analizi. İşlem aldığımız pariteler birbiri ardına. Yükselen faiz değil mi? Onların merkez bankalarını bilmeniz ve takip etmeniz gerekiyor. Hiç yoksa notunuzda bulunması gerekiyor. Bu kararlar hızlı ve her an değişen kararlar değil. Bir kere almanız uzun bir süre sizin onu bilmenize yeter. Bir kez bakın oraya.
2. Düşen faizde mi? 3. Faiz konusunda beklenmedik değişimler var mı? Bunlar bizim için çok önemli. Bunları kesin ve net bir şekilde notlarımızda belirlememiz gerekiyor. Sizin bir trade note alanınız olması gerekiyor. Pariteniz yazacak, stratejiniz yazacak, tüm detayları yazacak ve o pariteye dahil bunlar yazacak. Bunları bakıp not alacaksınız. 3. Piyasalar arası analiz. İndeks ve emtialar arası ve ek olarak USDX veya DXY olarak adlandırdığımız doların gücünü belirleyen, diğer bazı yüzdeli paritelere göre doların gücünü belirleyen pariteyi takip etmeniz ve analizini yapmanız gerekiyor. Ve son olarak da sezonsal etkiler vardır. Sezonsal yükseliş eğilimleri ve sezonsal düşüş eğilimleri tarzı iki adet veya konsolidasyon eğilimi tarzı. Bu tarz eğilimlerimiz vardır. Bizim sezonsal etkilerimiz vardır. Çeyreklikler, belki yılın yarısı, diğer yarısı tarzı. Bunları not alarak ve izleyerek bilmeniz ve gelecek konusundaki belirteçlerinizi yazmanız gerekiyor kesinlikle. Şimdi not olarak da burayı anlatırsak 3 konu var. Öncelikle anlaşmaya varması gereken 2 konuya odaklanın. Ama bu 4 saydığım konunun da aynı fikirde olması gerekmez. Bunu unutmayın. Kimisi size düşüşü gösterirken kimisi yükselişi gösterebilir. Bizim için iki tanesi önemli. 2. Biraz önce dediğim gibi enflasyonist ve deflasyonist piyasaların hisse senetleri ve emtialar üzerinde de büyük etkileri vardır. Bunu unutmuyorsunuz. Eğer hisse senedi ve emtia trade ediyorsanız bunu kesinlikle önem vermeniz gerekiyor. 3. Büyük resminiz orta ve kısa vadeli perspektifinizle aynı fikirde olduğunda işte size yüksek karlı işlem sunan ticaret kurulumlarının yapan şeylerden biri de budur. Çok önemlidir. Şimdi gelelim orta düzeye. Orta düzey perspektifte bize neler sunmamız gerekiyor? Burada da 3 adet noktayı işaretlememiz gerekiyor. 1. Yukarıdan aşağıya genel analiz. Yani high time frame'den low time frame'e. Bunu da aylık grafik analizi, haftalık grafik analizi ve günlük time frame'de grafik analizi olarak öne çıkarmamız gerekiyor. 2. COT verileri, datalar. Bu verileri de size anlatacağım tek bir video olacak. Belki yakın bir zamanda sunarım bunu. ICT Mentorship'inde daha ileri 10. ayda mevcut. Fakat ben size bunu daha yakın bir zamanda anlatmak istiyorum. Yakın bir zamanda size bunu olarak öznel bir video ile karşınızda olabilirim. Gerçekten benim için önemli bir veri.
Burada da Smart Money ile yükseliş riskinden korunma veya düşüş riskinden korunma, yani hedgelemek, hedge fonlarını takip etmek. Bunlarla beraber retail'i de buna katmak. Ve bu noktada Smart Money'i izlemeye çalışmak. Veya tarihsel olarak da bu verilerin bize sunduğu ekstrem seviyeleri bilmek. Bunları analizimize katmak önemli. Ve üçüncü son olarak da orta düzeyde aşırı piyasa yükselişi ve aşırı piyasa düşüşü. Yani bir noktada piyasa duyarlılığı ya da hassasiyeti olarak adlandırdığımız üçüncü konudur. Bunları size açıklamam gerekirse de bu noktada da yine iki konu aynı fikirde olmalıdır. Kesinlikle iki konuyu aynı fikirde tutmalıyız. Piyasa duyarlılığının, yani bu noktada orta düzey perspektifte en az öneme sahip olan piyasa duyarlılığıdır. Yani aşırı yükselir düşer, aşırı düşer yükselir tarzı olan bu hassasiyeti, duyarlılığı takip ettiğimiz nokta bizim için en az öneme sahip olan nokta oluyor. Bunu unutmamanız gerekiyor. Gün içi grafiklerinde fiyat üzerinde hiçbir etkisi olmadığını bilmeniz gerekiyor. Yani aslında low time frame'de izlediğimiz yapıların, işte oradaki market structure kırılımının fiyatın ana biası üzerinde hiçbir etkisi olmadığını, asıl paranın günlük, haftalık ve aylık fiyat hareketinde olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ve tüm bunlar arasında da tekrar söylemek istiyorum ki iki adet ortak noktaya ihtiyacımız oluyor. Ve bunları da nasıl ve ne zaman izlememiz gerekiyor? ICT fiyatların nereye gitmek istediğini görmek için cumartesi günü çalışmaları yapmaktadır. Yani cumartesi günleri genel olarak hayatında bunu oturtmuş, oturur ve bu analizleri yapar. Bunları yazar, çizer ve kendine not alır. Ve son olarak da size anlatmak isteyeceğim şey kısa vade perspektiftir. Bunu günlük olarak da haftalık olarak da tekrarlamanız gerekiyor. Burada ilk madde şudur. 1. Korelasyon analizi. Yani DXY ile işlem yaptığımız pariteler arasındaki SMT'ler, yani uyumsuzluklar, bunların analizini yapmamız gerekiyor. Ve bunların yanında, DXY'nin yanında korele paritelerin de uyumsuzluklarını yakalamamız gerekiyor. Mesela Euro USD ile USD İsviçre frangı arasındaki ters korele vardır, yüksek oranlı. Bunlar arasındaki uyumsuzluklar fark ettiğimizde bizim kesinlikle bunları işlemlerimize dahil etmemiz gerekiyor. 2. Zaman ve fiyat teorisi. Bunu size anlattım. Bunun bir diğer noktası da çeyreklik etki, aylık etki, haftalık range, Monday range, günlük range ve günün saatleri. Ben size günlük kurumsal döngüyü anlattım. Monday range'in de ne olduğunu aşağı yukarı biliyorsunuz. Gidip kurumsal cycle, kurumsal döngü isimli videomu kesinlikle izleyin. YouTube kanalımdaki en önemli videolardan bir tanesidir. Oradaki günün o saatlerini bilmeniz size hep dediğim gibi zaman fiyat ilişkisini incelemeniz, bu teoriyi bilmeniz Suratınızdaki o üçüncü gözü açar. Ya o üçüncü göze ihtiyacınız yoksa gözlerinizdeki blur'u kaldırır. Daha net bakarsınız fiyata. Bunu unutmayın. 3 ise algoritmadır. Burada da bizim önümüze çıkan kurumsal sipariş akışı ya da kurumsal order flow, institutional order flow olarak bilinir İngilizce olarak. Bunu bilin ve inceleyin. 2. Fiyatın likidite arayışı. 3. Piyasa verimliliği paradigması. Bunu unutmayın. Piyasa verimliliği paradigmasını da size ilk ay konusu olarak anlattım. Hani o consolidation, expansion hareketler ve o döngü, o videoyu da kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Size söylediğim gibi burada ilmek ilmek işliyoruz size trade mantığını. ICT burada size ilmek ilmek, adım adım gidiyor. Ve bu adım adımları ben size sunarken kesinlikle videoları baştan sona bir şekilde izlemeniz ve not almanız gerekiyor. Buradaki notlara geçersek de kısa vadede 3 farklı maddenin de aynı fikirde olması gerekiyor. Yani burada size anlattığım 3 farklı madde var ve bu üçünün de aynı yönü işaret etmesi gerekiyor size. Bunu unutmayın. Bir öncekiler gibi değil. 2. Her 3 ayda bir yeni bir fiyat değişim beklentisine girilebilir. Piyasa yükseliyorsa muhtemelen piyasanın 3 ayın tamamında değil konsolidasyona gittiğini göreceksiniz bunda. Bunu unutmayın. Ve tercihen de bu 3 maddenin her bir alt maddesi, size sayıyorum ya alt maddeler. Bir adet madde olması gerekiyor sizin biasınızı belirleyen. Ve tüm bu anlattıklarımı istinaden de unutmamanız gereken şey işlemleri yürütmek. Yani sizin entry'yi aldıktan sonra TP veya stop olana kadar geçireceğiniz zaman asıl zamanınızın çok azını alacaktır. Hani siz 10 puanlık bir zaman çizelgesi belirlersek size işlemde olacağınız çizelge 2-3'tür. Geri kalan 7-8'lik çizelge alıcı mı yoksa satıcı mı olmak istediğinizi bulmakla geçecektir. Böyle olmalıdır. Beklemek, doğru anı beklemek ve doğru anda işlemde olmak yapacağınız en önemli şeylerden bir tanesidir. Ve biz burada bu 7-8 puanlık asıl maddeyi işliyoruz. Bunu unutmayın. Tüm bu anlattıklarım ise ilgi alanınızın nerede olacağını ve neyi iyi öğreneceğinizin bağlamını size sunar. Bunu da unutmayın. Büyük perspektif ve ara perspektifi de bir sonraki işlem haftasının hemen öncesindeki hafta sonu belirlemeniz sizin yararınıza olacaktır. Her hafta sonu bunları gözden geçirin kesinlikle. Küçük baktığımız perspektif zaten sürekli olarak günlük bakacağınız bir şey, o ayrı. Fakat orta ve büyük vadeliyi dediğim gibi her hafta bakmanız gerekiyor. Kısa vadeli bakış açısı dediğimiz şey günlük olarak zaten değişecektir. Değişebilir. Bunu unutmayın.
Büyük resim ve ara perspektifte en az kaybın olduğu yerdir. Yani o noktada aslında verdiğiniz karar da az olur, yaptığınız hata da bu noktaya göre daha az olacaktır. Ve tüm bunlar arasındaki 7 şeyin uyumlu olması da işte size yüksek ödüllü, yüksek karlı işlemleri sunacak ve onu yaratacak şeydir. Size netlik kazandıracaktır. Bu noktada da işte şurada entry alabilirim, şurada alamam tarzı endişelenmenizde aslında sizi en az ilgilendirecek alandır. Ve tüm bu anlattıklarımda sizin rutininiz olmalıdır. Trade rutininiz olmalıdır. Bu rutinle beraber kendinizi ileri taşıyacaksınız. Ben size burada büyük, orta ve kısa vadeli bakış açınızı anlattım. Yapmanız gerekenler, bakmanız gerekenler, yapmanız gereken analizi anlattım. Bu analizle beraber kendinizi ileri taşıyacaksınız. Asıl trader bu noktada oluyorsunuz. Traderlık budur. Traderlık işsiz kalınınca bakılacak işte şunu al şunu satarım. O tarz bir şey değildir. Ya yatırım yaparsın ya da spekülatör olursun. Trader olursun. Ve traderlık budur. O değil. Bu verilerdir. Bu verileri gözden geçirmeniz gerekir. Bunları unutmayın. Tüm bu anlattığım maddeler noktasına kadar yazı ve görsel halinde aşağıdaki açıklamadaki Notion dosyasında var. Kaydetmeyi unutmayın ve aşağıdaki Discord grubuna da katılın ve welcome alanındaki formu doldurun. Orada bu Notion dahil 100'den fazla bu tarz Notion mevcut. Kesinlikle sizi ileri çekecektir. Evet gençler, bu videonun size ulaşmasını sağlayan SimpleFX ve OKX borsalarına teşekkür ederim. Dediklerim üzerine bol bol çalışın. Kendinize iyi bakın. Kartel'e hoş geldiniz.